Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Merhabalar sevgili öğrenciler. 9. sınıf Arapça kitabımızın 50. sayfasındayız. Elhamdülillah. Evet, 50. sayfanın çözümlemesini yapalım. 50. sayfada 6. alıştırma. Evet, 6. alıştırmada kevvin cümelen müfideten müsteinen bima beynel kavseyni ve gayyir ma yelzem thümme kra'ha kema fil misal. Ne diyor sevgili öğrenciler burada? Kevvin oluştur, cümelen cümleler oluştur. Müfideten, evet, anlamlı cümleler oluştur. Müsteinen bima beynel kavseyni, parantez arasındaki kelimelerden yararlanarak, yardım alarak anlamlı cümleler oluştur. Ve gayyir ma yelzem, ve gerektiği şekilde değiştir. Sümme kraha, sonra onlara oku. Kema fil misal. Evet, örnekte olduğu gibi. Şimdi bunun Türkçesini yazalım. Evet sevgili öğrenciler, parantez arasında kelimelerden yardım alarak, yararlanarak anlamlı cümleler oluştur. Gerekli değişiklikleri yap, sonra onları örnekte olduğu gibi oku. Evet, parantez arasındaki kelimelere bakalım. El-ummalu, ummal işçiler demek değil mi? İşçiler. Yani amilin cemisi, kırık cemi, cemi teksir, işçiler. Ya'melu yapıyor, yapıyor. Evet. Varşetun atölye. Atölye. Şimdi örneğimize baktığımızda el-ummalu işçiler, yani isim cümlenin başına gelmiş. Daha sonra fiil ya'melu, burada fiil müfred olarak gelmiş. Biz bunu ne yapıyoruz? Bu isme göre ismin cemi müzekker olduğu için ne yapıyorduk? Sonuna vavnun getiriyorduk değil mi? Vavnun. Yani ya'melu, ya'melani, ya'melune. Cemi müzekker ya'melune olarak gelir. Buraya ya'melune gelmiş. Ve daha sonra varşetun atölyede. Evet. Fi harfi ceri gelmiş. Atölyede bu şekilde cümle düzenlenmiş. Şimdi birinci alıştırmamıza bakalım. Evet, burada ne diyor? El ummalu ya'melune fil verşeti. İşçiler atölyede çalışıyorlar. Hemen bunu da yazalım Türkçesini. İşçiler atölyede çalışıyorlar.
Evet. Şimdi birinci alıştırmamızda el müdiratü bayan müdür, kadın müdür yani müdüre hanım yektubu mektebetun. Evet. Müdür, müdüre, müdüre yektubu. Evet. Burada müzekker gelmiş. İsim cümlesinde olduğu için el müdüretü'yü başa yazacağız. Fakat fiili ne yapacağız? Değiştireceğiz. Neye? Bu müzekker. Tektubu yapacağız. Tektubu. Çünkü müennes olduğu için fiilde müennes olmalı. El müdiratu tektubu, yektubu neydi? Yazıyor değil mi bu? Yazıyor. Peki mektebetun neydi? Büro, ofis, ofis, kütüphane anlamlarında kullanılıyor. Büro, ofis, kütüphane. Evet, kütüphane. O zaman el müdiratu tektubu fil mektebeti, yani müdür kütüphanede yazıyor diyeceğiz inşallah. Hemen diyelim. Evet sevgili gençler. El müdiretu tektubu fil mektebeti, müdire kütüphanede yazıyor. İkinci alıştırmamıza bakalım. İkinci alıştırmamızda ne diyor? Et-talibatu. Et-talibatu, et-talibetü demiş olsaydı, yani yuvarlak T ile gelmiş olsaydı bir öğrenciden bahsedecekti. Ama elif ve açık T geldiği zaman ne yapıyordu? Müfret müennes isimleri cemi yapıyorduk, çoğul yapıyorduk değil mi? Et-talibatu kız öğrenciler demek. Kız öğrenciler. Kız öğrenciler. Peki yedrusu ders çalışıyor. Ders çalışıyor. Evet, saffun neydi? Saffun sınıf demek. Sınıf. Şimdi bunu düzenleyelim. Cümlemizi düzenleyelim. Et-talibatu yine cümlenin başına gelecek. Et-talibatu yedrusu, evet müfret müzekkerler için gelir yine değil mi? Yedrusu çalışıyor. Peki biz ne yapacağız bunu? Yine y olarak kalacak. Yedrus ne değil mi? Cemi müenneslerin muzarisi ne geliyor? Yedrus ne olarak geliyor. Eddalibatu yedrus ne? Başına fi harfi ceri gelecek. Fis saffi sınıfta. Eddalibatu yedrusne fis saffi, yani öğrenciler, kız öğrenciler sınıfta ders çalışıyorlar.
Evet arkadaşlar, et-talibatu yedrusne fis-saffi. Kız öğrenciler sınıfta ders çalışıyorlar. Üçüncü alıştırmamıza geldik. Et-tabibatu, et-tabibetün deseydi, et-tabibetü deseydi kadın doktor değil mi? Ama yine elif T gelmiş, çoğul yapılmış. Yani bu elif T lar ler anlamını veriyor. Evet, kadın doktorlar, evet kadın doktorlar anlamı hemen yazalım. Kadın doktorlar. Peki ya'melu ne demek? Çalışıyor. Müsteşfa önceden görmüştük. Müsteşfa hastane demek. Hastane. Evet, cümlemizi nasıl düzenleyeceğiz? Yine et-tabibatu başta. Ya'melne gelecek yine aynı buradaki gibi. Çünkü cemi müennesi muzari fiili o şekilde gelir. Ya'melne değil mi? Et-tabibatu ya'melne fil müsteşfa. Yani kadın doktorlar hastanede çalışıyorlar. Evet arkadaşlar. Et-tabibatu ya'melne fil müsteşfa. Kadın doktorlar hastanede çalışıyorlar. Dördüncü alıştırmamıza geldiğimizde el müslimune. Evet, el müslimune baktığımızda cümle, kelimenin sonunda vavnun var. Bu neydi? Cemi müzekker salim değil mi? Yani müzekkerlerin cemisi vavnun geldiğinde ne yapıyor? Bu müenneslerde elif t nasıl lar ler anlamı katıyorsa, kelimeye çoğul anlamı katıyorsa müzekker isimlerde de vavnun lar ler anlamını katıyor. Müslümanlar yani erkek Müslümanlar anlamını veriyor. Müslümanlar yectemi'u toplanıyorlar. Evet. Biraz küçültelim. Burayı da küçültelim. Toplanıyorlar. Mescidun, evet toplanıyorlar değil aslında. Buradaki anlamı sevgili öğrenciler toplanıyor. Evet, bunu çoğul değil çünkü burada. Toplanıyor diyelim. Mescidu, cami, mescit. Cami, mescid anlamında. Peki ne yapacağız şimdi? El müslimuna yine başta. Yectemi'une gelecek fiil. Çünkü cümlenin öznesi çoğul olursa yüklemini yani fiilde ne olacak? Çoğul olacak, uyumlu olacak. Yectemi'u, yectemi'ani, yectemi'une. Yectemi'une olarak gelecek. Nerede Müslümanlar toplanıyorlar? Nerede toplanıyorlar? Camide. Evet.
Evet. El müslimune yectemi'une fil mescidi şeklinde düzenliyoruz. Müslümanlar camide toplanıyorlar. Evet, 50. sayfa 7. alıştırmamızı bitirdik. Şimdi pardon, 6. alıştırmamızı bitirdik. 7. alıştırmadayız. 7. alıştırmada. 7. alıştırmada ne diyor? Kevvin cümelen müfideten müsteinen bima beynel kavseyni ve gayyir ma yelzem kema fil misal. Evet, yukarıdaki yönergenin aynısı. Aynı buradaki yönergenin aynısı arkadaşlar. Hemen bunu bu şekilde kopyala yapıştır yapalım. Aynısı çünkü. Yani parantez arasında kelimelerden yardım alarak, yararlanarak anlamlı cümleler oluştur. Gerekli değişiklikleri yap. Sonra onları örnekte olduğu gibi oku. Yani burada oku yok. Onu gözden kaçırdık. Örnekte olduğu gibi değiştir. Evet. Cümleleri oluştur. Gerekli değişiklikleri örnekte olduğu gibi yap diyelim. Örnekte olduğu gibi yap. Evet. Şimdi bakalım yukarıdakinin benzeri etkinlik yapacağız. El mühendisune, bakın vav'nun yine geldi. Yani bu ne demektir? Cemi müzekker salim. Mühendisler, yani erkek mühendisler. Evet, mühendisler. Peki ya'melu neydi? Çalışıyor. Amele ya'melu. Amile ya'melu. Çalışıyor. El mesna'u neydi? Fabrika. Fabrika. Zaten örnekte verilmiş. Yukarıdakinden farkı nedir arkadaşlar? Bakalım. Bu özne, cümlenin öznesini ne yapmış? Evet. Ne yapmış kitabımız? Bu şekilde yazmamış fakat buraya karşılık gelen zamiri yazmış değil mi? El mühendisune, müzekker, müzekker cemi, çoğul. Yani onun karşılığı nedir? Hum, müzekkerler için onlar anlamında değil mi? Onlar. Ya'melu ne olmuş burada? Çoğul olduğu için ya'melu ne olmuş? Evet. Fil mesna'i başına fi harfi ceri getirilmiş. Yani nedir? Onlar fabrikada çalışıyorlar. Onlar fabrikada çalışıyorlar. Evet sevgili öğrenciler, ne yapacağız? Yani bunların isimlerin yerine zamirlerini getireceğiz. Şimdi birinci alıştırmamıza geldik. El müderrisune. Bakın müderris neydi? Müderris öğretmen değil mi? El müderrisune öğretmenler. Erkek öğretmenler. Öğretmenler.
Öğretmenler. Peki yektubu nedir? Yazıyor. Yazıyor. El medresetu neydi? Okul değil mi? Okul. Evet. Şimdi el müderrisune cemi müzekker, yani çoğul müzekker olduğuna göre, çoğul eril olduğuna göre ona karşılık olan nedir? Yine zamir, munfasıl ayrı zamir, şahıs zamiri humdur, aynısı hum. Yektubu ne yapıyoruz? Çoğul yapıyoruz bunda. Yektubune yapıyoruz. Sonunda vav'nun geliyor buradaki gibi. Yektubune. Nerede yazıyorlar öğretmenler? Fil medreseti başına fi harfi cerini getiriyoruz. D da anlamını veren fi harfi cerini getiriyoruz. Yani hum yektubune fil medreseti şeklinde düzenliyoruz. Evet sevgili öğrenciler. Hum yektubune fil medreseti, onlar okulda yazıyorlar şeklinde düzenlemesini yapacağız. İkinci alıştırmaya bakalım. Yine bakın elif T geldi. Yani bu ne demektir? Cemi müennes salim. Yani müennesin cemisi, çoğulu. Et-tabibatu. Et-tabibatu. Kadın doktorlar. Yefhasu. Evet. Önce buraya bir yazalım. Kadın doktorlar. Yefhasu, fahase yefhasu muayene ediyor. Muayene ediyor. Evet. El merda nedir? Hastalar. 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 Cümleyi şimdi düzenleyelim. Tabibatu. Evet. Vav'nun gelen, yani cemi müzekker salimlerde ne geliyordu? Hum geliyor değil mi zamir? Et-tabibatu müennes cemidir. Yani buna karşılık gelen zamirimiz nedir? Hunnedir. Hunne. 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 Hunne gelecek. Yefhasu, bunu çevireceğiz. Müennesler için ne geliyordu? Evet. Yefhasne. Yefhasne. Evet. Arkasından el merda. Hunne yefhasne el merda. Evet. Onlar hastaları muayene ediyorlar diyeceğiz sevgili öğrenciler. Evet. Hunne yefhasne. Hunne yefhasnel merda. Hunne yefhasnel merda. Onlar hastaları muayene ediyorlar. Evet, üçüncü ve son alıştırmamıza geldik. El huccac, hacılar demek. Haccunun cemisi. Haccu. Haccu dersek hacı, el huccacı dersek hacılar. Cemi teksir, kırık cemisidir. Hacılar anlamı. Hacılar. Evet. Yectemi'u toplanıyor.
Toplanıyor. Peki nerede? El Mekke'te. Mekke'de. Mekke. Peki el huccac müzekker erkek hacılar. Buna karşılık gelen zamir neydi? Hum. Hum değil mi? Hum. Fiili nasıl düzenliyoruz? Çoğul olduğu için bu da çoğul olacak. Yectemi'une. Yectemi'une burada olduğu gibi. Sonuna ne geliyor fiilin sonuna? Vav'nun geliyor. Hum yectemi'une fil Mekkete. Fil Mekkete. Hocam ama harfi cerden sonra kesre gelmez miydi? Evet, bazı isimlerin özelliği var. Onları şu anda açıklamamız çok erken olur. Burada bu isim ne yapıyor? Kesra almıyor, fetha alıyor. Bu ayrıntı ileriki zamanlarda inşallah bu konularda göreceğiz. Evet. Evet sevgili öğrenciler, hum, huccacının yerine hum geldi. Yectemi'une, onlar toplanıyorlar. Fil Mekke'te, onlar Mekke'de toplanıyorlar. Evet sevgili öğrencilerimiz, 50. sayfamızın sonuna geldik. Dersimizi burada nihayetlendirelim. 51. sayfada tekrar görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İlellika fi emanillah.